Herkese merhaba. Bugün minik hediyeler hazırlıyorum. Ben hazırladığım paketlerin içine kare çikolata yerleştireceğim. Ben renkli A dört kağıdıyla hazırlıyorum. Dar kısmına çift taraflı bant yapıştırdım. Çıkartıyorum. İki ucu birleştiriyorum. Şu şekilde yapıştırdım. Uç kısımları katlayarak iz veriyorum. İz verdiğim kısımları içeri katlıyorum. Diğer tarafı da. Bu şekilde kağıdımı hazırladım. Açık kısmına şu şekilde yapıştırıyorum. Her yerine sürerek iyice yapışmasını sağlıyorum. Çikolatamı içine yerleştiriyorum. Uç kısmı biraz uzun olduğu için alıyorum. Şu şekilde bir kısım kaldı. Bunu da aynı şekilde yapıştırıyorum. Böyle bastırarak iyice yapışmanı sağlıyorum. İki tarafı da yapıştırdım. Uç kısımlara çeltik atarmış gibi üçgenler kesiyorum.
Paketimiz hazır. Üzerine notunuzu yapıştırabilirsiniz. Ben elimde çiçek stickerları var. Onlardan yapıştıracağım. Hediyelerimizi bu şekilde hazırlayıp daha şirin hale getirebiliriz. Evde her an bulabileceğimiz A dört kağıtlarıyla hazırladım. Renkli kağıdınız yoksa beyaz kağıdınızı hazırlayıp üzerine sticker yapıştırarak renklendirebilirsiniz. Umarım sizin için de bir fikir olmuştur. Hazırladığınız hediyeleri en güzel günlerinizde vermeniz dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.